Allah tövbe tövbe. Fatma bak, biraz daha geç kalırsanız yok niçin gidelim artık.
Geldik, geldik, geldik de tamam.
Ha, inanmayın geldiniz.
Ayt ana geç kalacaksınız.
Kızçılar haydi.
Geldik.
Haydi kızçılar.
2 saattir beklettirirsiniz beni.
Ne bakırışısın be adam, bugün kız şeylerin günü senin değil. Ne var ki biraz beklemişsin. Ne olmuş ki beklemişsin. Gel, gel hay gidelim. Hay.
Haydi.
Hatice, ben bir koşu eve gidem, makinemi alam gelem.
Dikiş makinesini ne yapacaksın Hasan?
Ya isteyim onu da götürem yanımda.
Ayt Hasan haydi delirttirme.
Kızlar, ev size emanet.
Merak etme ana.
Haydi biz gidelim. Haydi.
Allah zihin açıklığı versin kızçılar.
Güzel güzel bilin soruları oldu mu?
Oldu. Haydi gidelim.
Hatice'm, dikiş makinesi sana emanet.
Sen dünene kadar ben burada kalacağım.
Üç kız kardeş yalnız kalacak sen işte. Aynı eski günlerdeki gibi değil mi abla?
Bir de.
Dikiş makinesi ne olacak?
Ne olacak biliyor musun Hasan? Evde duracak, yollarını gözleyecek, en belki ağlayacak.
Lan mi?
Hasan bekleyecekmiş sana. Gel.
Bekleyecek. Hadi.
Ramiz amca, Fatma teyze. Ben de geldim haydi.
Haydi çabuk çabuk. Yürü.
Yürüyün.
Hangi köye baskın yapacağız, nasıl öğrendiler Yorgi?
Ben nereden bileyim Dimitri?
Adamlardan biri muhbirlik yapar.
Evet.
Ama hangisi?
Bak, artık bundan sonra hangi köye baskın yapacağız son dakikaya kadar ben, senin Patrick bileceğiz.
Tamamdır Dimitri.
Bir şey daha var. Artık sürekli yerde göstereceğiz. Nereye gideceğiz, nerede saklanacağız benden başka kimse bilmeyecek.
Peki Dimitri.
Patrick, sen ne istersen yap. Ama muhbir kim bana bulacaksın. Sen bana getir. Ben onu öldüreceğim.
Bu akşam baskın yapar mıyız Dimitri?
Tabii. Her gece. Artık durmak yok.
Hep senden ötürü Fatma. Ya bizi bırakırsalar, giderseler?
Niçin bizi bıraksınlar gitsinler be adam? Kızçılar Alex'in talebesi değil mi? E talebeler olmadan nasıl olacak yarışma? Kim kiminle yarışacak? Ha söyle, kim kiminle yarışacak?
Ramiz Baba.
Efendim?
Aynı musiki gibi.
Sen ne dersin bak?
Makinenin sesi deyim Ramiz Baba. Dikiş makinesinin sesi öyle güzel, öyle güzel ki aynı musiki gibi bak. Tıkı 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 tıkı.
Hasan oğlum ne vakit bitecek bizim elbiseler?
Ah Ramiz Baba gördün mü benim işim var, ben dünem gene.
Hayır Hasan, sen söz verdin kızancıklara. Gideceğiz, çocuklarımız yanında olacağız.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar Celal Efendi.
Sana demeyeyim Ramiz Efendi.
Kime dersin?
Namık Efendi'ye deyim.
Namık Efendi mi?
Bizim ıspanağı mı değilsin?
Evet.
Namık Efendi nasılsın inşallah?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız inşallah?
Hayırlı yolculuklar efendim, selametle.
Sağ ol.
Namık Efendi, buyurun gidelim efendim.
Sağ ol.
Görüyor musun nasıl zengin oldu? Vaktiyle verecektik bizim bu kızı Namık'a.
Bak şu nevresteyi, bir eli yağda bir eli bağda. Bulamadın şöyle bir koca. Yürü.
Kızım bakar mısın?
Buyur amca.
Münevver Hanım'ın evi neresi?
Hemen orası.
Sağ olasınız.
Vahide nerede?
Tete öyle dışarıda oturuyor abla.
Mustafa gittiğinden beri tete büle. Bilmem ne yapacağız.
Üzüleyim. Haklı abla.
Nasıl haklı?
Haklı tabii. Mustafa hiç habersiz gitti. Valla ablama söyleyemem ama ben de olsam ben daha çok kızardım.
Sanki Vahide'yi bilmiyorsun. İnat etti etti, ben de gideceğim, ben de gideceğim. Ya Mustafa ne yapsın? İstemeydi onu tehlikeye atsın. Ondan ötürü böyle gitti.
Abla bile de üzülü. Bak hep yolunu gözley. Gururu da kırıldı. Mustafa yapmayacak idi bile. Çok yanlış.
Zarife sakın bunları Vahide'nin yanında söyleyesin.
Yok be abla söyler miyim? Aramızda iki kız kardeş konuş işte.
Te öyle aramızda. Hı. Şimdi lazım Vahide şen olsun. Dur bakalım ne yapalım da şen olsun.
Abla bak koca Mete bize kaldı. Kınnaç olacağız.
Kimse var mı?
Buyurun.
Münevver Hanım'ın evini soracaktım.
Ha, Münevver teyzenin evini. Geç bir kapı, geç daha bir kapı. Dip komşucuk Münevver teyze tete orada yaşar.
Sağ olun, hayırlı günler dilerim size efendim.
Hayırlı günler.
Ne isteymiş?
Ha, istediğim Münevver teyzenin evini öğrensin.
Allah Allah. Ne oldu ki abla?
Az evvel başka birisi sordu Münevver teyzenin evini.
Hey yüce Rabbim! Sabah sabah tımarhaneye çevirdiler evimi. Hadi beyler hadi işinize gücünüze selametle. Hadi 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 hadi.
Konuşaysın değil mi Bedi Hanım?
Konuşacağım, konuşacağım.
Peşin benim için değil mi?
Peşin senin için haydi beş karı boş hadi altıncısını istey.
Efendiler, sinirlendirmeyin beni. Süreniz bitti. Hadi işinize, hadi selametle. Vuf! Bediye Hanım, ben gideyim işime.
Hadi.
Hı. Lakin ben yok iken bunlardan herhangi biri gelirse açmayacaksın kapıyı.
Hiç merak etme kocacığım, benim de patladı kafam bu adamlardan. Hayırlı günler hadi.
Ürt güle.
Hadi.
Aa, hadi selametle. Hadi.
Hayırlı sabahlar Cabir Efendi.
Hayırlı sabahlar, hayırlı. Yok artık be.
Hayırlı günler Bedi Hanım.
Sen de mi?
Anlamadım.
Sen de mi istiyorsun Münevver'i?
Nereden bildin Bedi Hanım?
Sabahtan beri 50 kişi geldi kapıma. Düğümcü efendi. Şükür şükür ki bir güzel pare düştü bu karıcığa.
Aşk olsun Bedi Hanım. Ben ötekilerine benzemem Bedi Hanım. Ben sahiden de Münevver'le evlenmek istiyorum. Sonra bilirsin benim evim var, mesleğim var. Üstelik nefesim çok kuvvetlidir Bedi Hanım. Bir üfürdüm mü karşımda olan koçan kalır.
Deme.
Sonra Bedi Hanım, benim parayla pulla işim olmaz.
Aha, bunu duymuşum. <laughs> Bilim.